Ben dışarıda bir şey istiyorum ama olmuyor. Olmuyor çünkü içeride tam olarak ne istediğini bilmiyorsun. Bilmediğin için de dışarıya hangi enerjiyi dalga dalga yaydığını da bilmiyorsun. Dolayısıyla burası hani rastgele önüne görüntüler getiriyor. Niye bu görüntüleri getiriyor? İçini gör diye. Çünkü başka türlü göremiyorsun. O görüntüyü getiriyor. O görüntü vasıtasıyla sana iki tokat attırıyor. Sen bir an böyle bir duruyorsun. Ben niye bu tokadı yedim? Ben niye aldatıldım? Ben niye iflas ettim? Ben niye başaramadım diyorsun. Mecburen tekrar içeri dönüyor musun? Dönüyorsun. Çünkü film bir yerlerde yanlış yazılmış olmalı diyorsun. Mecburen ne yapıyorsun? Tekrar bir içe dönüyorsun.